Mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Birbirinize saygı olmak, sevgi daima.
Siz ne söylemek istersiniz?
Katılıyorum abi. Aynen doğru.
Başka fikriniz var mı peki?
Dürüstlük, doğruluk, güven,
Güvenç.
Peki eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı? Keşke şu huy olmasa daha iyi olur dediğiniz.
sigara.
Sigarasından <laughs> memnun değilim yani. Sigara konusunda şikayetçiyim.
Sizin var mı?
Ben kullanmadığım için çünkü.
Bir şey yemeyeceğim yok herhalde. Herhalde yok.
Peki geçmişe dönecek olsanız mehir olarak günümüz şartları altında ne talep ederdiniz eşinizden?
Bilemedim ki vallahi. Nasıl bir şey.
Var mı hayaliniz? Şu olsa keşke iyi olur.
Yok, hiç de yok. Her şeyimi vallahi memnun ettiği için yani o da hiç aklıma gelmiyor bile.
Peki eşinizden aldığınız en güzel hediye neydi bu zamana kadar?
Bu zamana kadar.
Sizin için ayrı bir yeri olan.
Bugünkü bilezik diyeyim hadi.
Bugün.
Evet, bugün bilezik aldık.
Sizin peki eşinizden aldığınız en güzel hediye neydi?
Üç tane çocuğum.
Üç tane çocuklarımız var, evet.
Üç çocuk.
Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Allah'ım sağlık, sıhhat, ömür versin. İnşallah daima yanımda olmasını isterim. <laughs>
Aynen öyle. Hep beraber.
Teşekkür ederim.